Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'd. Kıymetli izleyiciler, teberrük meselesini detaylı bir şekilde elimizden geldiğince ele almaya çalıştık. Teberrük meselesiyle alakalı olarak deliller nelerdir? Sünnetten deliller. Amelü's selef, selefin bu konuyla alakalı amel etmesi bakımından deliller nelerdir gibi konular üzerinde durarak birkaç şüpheye de cevap vermeye gayret ederek sonlandırdık. Şimdi geldiğimiz konu aslında bizim bu derslerle hedeflemiş olduğumuz son konudur diyebiliriz. O da rabıta meselesidir. Fakat hemen şunu ifade etmiş olalım ki biz rabıta meselesini bütün boyutlarıyla ele alamayacağız bu derste tabii ki. Çünkü bu derslerin hedefi ta başından da bunu söylemiştik. Meseleleri muhtasar şekilde, kısa bir şekilde insanımızın anlayabileceği şekilde uzatmadan, çok detaylara, teknik boyutlara girmeden ele almak. Onun için rabıta konusunu da, rabıtanın aslında hikmeti nedir? Rabıta ruhiyatla alakalı hangi temellere dayanmaktadır? Rabıtanın Kur'an ve sünnetten mesnetleri var mıdır? Rabıtaya işaret olduğunu söyleyebileceğimiz ayetler ve hadisler var mıdır gibi konular üzerinde duracağız. Ondan sonra rabıtayla alakalı günümüzde dolaşan bazı sualler var, şüpheler var rabıtayla ilgili ortaya atılan. Bunlara da inşallah soru cevap formatında cevap vermeye gayret edeceğiz. Bu derslerimiz inşallah 2-3 ders sonra bu serimiz sona ermiş olacak. Şimdi bu derste rabıtaya bir giriş olsun diye esasen rabıtanın temeliyle alakalı isterseniz birkaç kelam etmeye çalışalım. Hemen şunu ifade etmemiz lazım. Rabıta dediğimizde aslında bu bazıları tarafından işte müridin oturup mürşidini tahayyül etme vazifesi şeklinde anlaşılıyor. Fakat bu her ne kadar böyle olsa da bu rabıtanın peki insan ruhuyla alakalı dayanmış olduğu gerçekler, hakikatler nelerdir? Bunlar üzerinde mutlaka durmamız lazım. Yani niçin büyükler Nakşibendi meşayihi bahusus rabıta üzerinde hususen durmuşlar ve müptedi için, yani bu yola yeni başlamış olan iptida seviyesindeki birisi için rabıtanın çok daha fazla faydalı olduğunu ifade etmişler. Bu aslında bir temele dayanmaktadır. O da şudur ki, şimdi insan gördüğü, hemhal olduğu, sürekli beraber olduğu varlıklarla daha çabuk şekilde, daha güzel ve kavi şekilde, kuvvetli şekilde irtibat kurar.
Yani benim bu masayı hiç görmeden tahayyül etmeye çalışmam, hayal etmeye çalışmam ve masayla alakalı fikir sahibi olmaya çalışmam ayrı bir şeydir. Fakat masayı görmüş olmam, dokunmuş olmam, masayla beraber olmam durumunda masaya dair olan duygularımın farklı olması elbette ki bu başka bir meseledir. İkisi bir olmaz. İnsan böyle yaratılmış. Onun için aslında işte bizim günümüzde mucize inkarının, vahyi inkar etmenin, keramet inkarının ve birçok meselenin inkarının altında yatan temel sebep insanın görmediği şeye inanmaktaki zorlanışıdır. Tabi imtihan da tam buradan olacak tabi. Cenab-ı Hak bizi buradan övüyor. Yani estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. O kimseler ki gayba iman ederler buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani insan zaten imtihanı nasıl kazanacak? Zorlandığı yerden kazanacak. Gayba iman edecek. Yok. Yoksa gördüğü, duyduğu, müşahede ettiği, sürekli beraber olduğu, dokunabildiği şeye inanıp inanmamakla alakalı kimsenin bir imtihanı olamaz. Bu ancak olsa olsa bir sağlık probleminin söz konusu olabilir. Onun için şimdi rabıta aslında şöyle ifade edebiliriz bunu. Ebu'l-Farac İbnül Cevzi Def'u Şüpheti Teşbihinde der ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu veya Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam müteşabih diye bizim bugün isimlendirdiğimiz ayet ve hadisler üzerinden bir takım meseleleri niçin anlatmışlardır? Yani mesela yedullahi fevka eydihim min biz kudret manasında olduğunu söylüyoruz. Vecihe zat diyoruz. Birçok daha müteşabih naslarla alakalı bir takım sıfatların anlatıldığını ifade ediyor ulemamız. Peki direkt bu sıfatlar üzerinden değil de ilk bakıldığı zaman da hemen bir azayı uzvu çağrıştıracak bir kelimeyle bu niçin ifade edildi diyor Ebu'l-Ferac İbnül Cevzi. Aslında burada tabii ki kulların bir imtihan edilmesi var. Cenab-ı Hak buyuruyor ya, فَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ. Kalbinde yamukluk olanlar o müteşabih ayetleri, hadisleri araştıracaklar, bakacaklar ve oradan bir fitne çıkartmaya çalışacaklar. Buradan imtihanı kaybedecekler. Tabii bir imtihan vesilesi. Ama vallahu alem asıl hikmeti şu olabilir diyor Ebu'l-Ferac İbnül Cevzi. Cenab-ı Hak insanın hemhal olduğu, sürekli gördüğü şeyleri daha kolay anlayabileceğini bildiği için insanın bu fıtratta yaratıldığını, kendisinin insanı bu şekilde yarattığını en iyi o bildiği için bu şekilde onun anlayabileceği bir takım şeyler üzerinden bazı manaları anlatmak istemiştir, murad etmiştir diyor. Burası bizim açımızdan önemlidir. Yani yedullah niçin yet kudret diyelim, yetle ifade edilmeye çalışıldı? Mahza bir kudret ve gayb alemine dair olan bir takım mefhumun anlatılması ayrı bir şeydir. Bu mefhumun bizim şahit olduğumuz, gördüğümüz, hemhal olduğumuz bir şey üzerinden anlatılması elbette anlaşılmayı daha kolay kılacaktır. Tabii böyle bir şey Yani Müslümanlardan bazılarının işte bu uzuv manalarına takılarak yanlış manalara sapmasının anlamında bir imtihan da oluyor. Onu söyledik. Ama sapmayanlar için de o anlatılmak istenen manayı daha kolay şekilde kavrayabilme anlamını taşıyor. Böyle manalar taşıdığı için bunu da düzgün şekilde sahabe-i kiram anladığı için, dile vakıf olduklarından dolayı, Allah Resulü'nü, İslam'ı en iyi bilen kişiler olduklarından dolayı hiçbir zaman böyle bir fitneye duçar olmadılar ve bu ayet ve hadislerle alakalı bir şey sormadılar. Şimdi bu konunun rabıtayla alakalı alakası, irtibatı nedir diyecek olursanız, şimdi rabıta aslında buna benzer bir temele dayanıyor. Çünkü şimdi Cenab-ı Hak Celle Celaluhu veraul vera, öteler ötesinde olduğu için insanoğlunun kendi bilgisiyle, müktesebatıyla, hissiyatıyla ulaşabileceği bir varlık değildir. İnsanoğlunun Cenab-ı Hakk'ı anlayabilmesi, idrak edebilmesi, onunla direkt irtibat kurabilmesi öyle kolay bir şey değil. Şimdi diyorlar ya işte Allah Teala'nın yakınlığında bir şüphe yok. Yani وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ buyuruyor Cenab-ı Hak. Biz insana şah damarından daha yakınız. Bu noktayla alakalı kimsenin bir şüphesi olamaz. Ama aynı Cenab-ı Hak Celle Celaluhu وَسْجُدْ وَاقْتَرِبْ buyuruyor. Yani secde et ve yakınlaş. Yani demek ki insanın yakınlaşması lazım. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ يَبْتَغُونَ اِلَى رَبِّهِمُ الْوَسِيلَةَ اَيُّهُمْ أَقْرَبُ. Kim daha yakın olacak diye bakalım. Yarış yapan, müsabaka eden kullarını medihle övüyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Demek ki kimin daha yakın olması, ibadet edenin daha fazla yakınlaşmaya çalışması gibi bir şey söz konusudur. Kulun demek Allah Teala'ya yakınlaşması lazım. Bu sebeple bu yakınlığı kesbetmiş olan ameli salihiyle, murakabesiyle, manevi dünyasını tanzim etmesiyle velayet mertebesine ulaşmış olan bir insan elbette diğer bir insana daha fazla yardımcı olacaktır. Yani biz bir insana baktığımızda eğer Allah Teala'yı hatırlıyorsak, direkt Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun feyz-i Rabbanisinin bize cari olduğunu hissediyorsak, ruhumuz ondan teessür edip iç dünyamız, manevi dünyamız etkileniyorsa, işte rabıta budur. Bunun için yapılmaktadır. Yani rabıtayı biz nasıl ki tıbbi anlamda bazı tedaviler var, egzersizler var, fizik tedaviye gidiyorsunuz, uzvunuz efendim hangisi hastaysa daha fazla böyle gelişiyor, eski haline doğru dönüyor vesaire. İşte bizim hasta olan nefsimiz, terbiye ve tezkiye edilmeyi bekleyen nefsimizin aslında bir nevi tedavi edilme, manevi tedavi altına girme yöntemi usulüdür. Rabıtayı böyle anlamak lazım. Onun için rabıta aslında bir tedavi yöntemidir. Yani şimdi filanca bir ilaç düşünelim, elimizde var. Bu ilacın baş ağrısına iyi geldiği ve baş ağrısı dindirdiği tecrübeyle sabit olan bir şey. Bir insan gelip de Başı ağıran bir kişinin bu ilacı içmesi neticesinde ona sen niye bu ilacı içiyorsun, buna dair delilin var mı diye sorar mı? Sormaz. Bu anlamsız da bir soru. Çünkü bu baş ağrısı ilacıdır ve çoğu kez belki o insan baş ağrısını bu ilacın dindirdiğini tecrübe etmiştir. Artık delil aramaya gerek yok. Aslında rabıtaya da bu anlamda delil aranmaz. Çünkü rabıta bir tedavi yöntemidir. Yani diğer ilaçlar nasıl ki teknik bağlamda üretiliyor ve daha sonra insanlar üzerinde tecrübe ediliyorsa, rabıta da aynı şekilde insanı manevi anlamda terbiye ettiği, gözlemlenmiş olan en müessir ilaçtır. En tesir eden ilaçtır. Ve bunu yapan insanlar kendilerine nasıl bir feyzin geldiğini, rabıtaya dikkat ettikten sonra nasıl daha namazlarını huşu ile takva üzere kıldıklarını, diğer amali salihada, ibadat-ı taatta nasıl daha titiz bir tavra büründüklerini görüyorlar. Bunu hepimiz gördük, görüyoruz. Onun için böyle tecrübi bir şeyin bir daha delilini aramaya çalışmak, şurada delili var mıdır, burada var mıdır diye bunun peşine düşmek aslında manasız bir şey. Rabıta, insanın tabiatında bulunan benzeme, diğer bir insandan etkilenme, onu gördüğünde onun haline bürünme psikolojisinin aslında bir yönteme çevrilmiş halidir. Bunu böyle anlamak lazım. Yani İmam Gazali rahimehullah İhyasında bunu çok güzel ifade eder. Ne der? El insanu ettiba'u, tabiatler diyor, mecbuletun ale teşebbuhi vel iktida. Benzemek ve tabi olmak, taklit etmek üzere yaratılmışlar. Yani insan kaçarı yok. Birine benzeyecek, birini taklit edecek, birine uyacak. Bunun kaçarı yok. Çünkü böyle yaratılmış insan. Bu taklit, benzeme, tabi olma yönünü hayra kullanmazsa şerre kullanacak. Gidip Allah'ın sevmediği insanlara benzeyecek. Onlar gibi olmaya çalışacak. Sureten ve sireten onların haline bürünecek. Rabıta meşayih tarafından bir insana, ey insan bak bu yönünü, bu kaçınılmaz olan bu yönünü sen şerre kullanma. Gel bunu hayra kullan. Allah'ın veli kullarını düşün, tahayyül et, onlara benze, onları taklit et. Ve nihai olarak et taklit babu tahkik. Taklit hakikate ermenin kapısıdır. Belli bir zaman sonra bunun hakikatine de er ve veli ol demenin usulüdür, menhecidir. Bunu böyle anlamak lazım. Evet. Bu sebeple diyor ki İmam Gazali rahimehullah, فَالطَّبْعُ يَتَأَثَّرُ مِنَ الطَّبْعِ. Tabiat tabiattan etkilenir. Yani insan fıtratı diğer insan fıtratından, tabiatından hemen etkilenir diyor. Min haythu la yedri. Hatta kendi bunu hiç anlamaz diyor. Bu böyle bir şeydir. Onun için şöyle misallendirelim bunu. İnsanda yani bu şekilde benzeme, tabi olma, etkilenme yönü var. Öylesine var ki hem de İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurur ki Es-sekinetu fi ehlil ganem. Sekine yani huzur koyun ehlindedir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Koyun çobanlarındadır. Bunu düşündüğümüz zaman niçin acaba koyun çobanlarının huzurla acaba ne gibi bir ilişkisi olabilir? Şebbir Ahmet Üthmani rahimehullah Fethül Mülhim'in birinci cildinde bunu izah ederken diyor ki bu şundan dolayı. Koyun uysallığı ön planda olan, uysallık vasfıyla temayüz etmiş olan bir varlık, bir hayvandır. Hatta biz deriz değil mi mesela böyle hiçbir şeye itiraz etmeyen, her ortama ayak uydurabilen insanlar için koyun gibi adam deriz yani uysal demek. Şimdi bu sebeple diyor bir insan koyunları otlattığı zaman da sürekli onlarla hemhal oluyor koyun çobanı, beraber oluyor. Vakitlerini onlarla geçiriyor. Bu beraberlikten diyor bir sirayet söz konusu oluyor. Koyunun ahlakı insana sirayet ediyor. O da artık belli bir zaman sonra uysal oluyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu hakikate dikkat çekmek için huzur, uysallık, sekinet, sükun, huzur koyun çobanlarındadır. Bakın koyunun aklı yok, fikri yok, zikri yok. Yani canlı fakat efendim hiçbir aklı vesaire olmayan bir hayvan. Buna rağmen insan ondan hal alıyor, etkileniyor. Bak İmam Gazali ne dedi? Bilmese bile etkileniyor. Koyundan bile. Şunu bir de hesap edelim. Nerede kaldı insanın insandan etkilenmesi? Mesela İmam Fahru Razi Rahimehullah El Metalibul Aliye'de insanlar arasında bulunan bu ruhlar arasındaki etkileşimden bahsederken öyle bir misal veriyor ki yani insan sadece yaşayan bir insanla değil, ölülerle dahi irtibat kurup ölülerin ruhlarından dahi tesirlenme söz konusu oluyor. Ruhlar böyle bir şey. Onun için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunu bir hadis-i şerifte şöyle ifade buyurur. El ervahu cunudun mücennede. Ruhlar ordulaşmış ordulardır. Ve ma ta'arafe minha i'telefet. Yani ezelde böyle ünsiyet sağlamış olan ruhlar dünyaya geldikleri zamanda da yani ülfet sağlarlar kendi aralarında. Ama ve ma tenakera minha, eğer ezelde bir ülfet sağlayamamışlarsa ihtelefet, dünyaya geldiklerinde ihtilafa düşerler. Mesela bir adamla siz aynı mecliste oturursunuz, hiçbir şey konuşmazsınız. Fakat dışarıya çıktığınız zaman da meclis dağıldığında içinizde şöyle bir şey duygu hasıl olabilir. Yani ben bu adama hiç ısınamadım ya. Ama adamla hiçbir şey konuşmadınız.
Birbirinizle hiç irtibata geçmediniz. Buna rağmen ruhlar demek ki birbiriyle ülfet sağlayamadı, ünsiyet sağlayamadı demek. Bu bir hakikat. Bu psikolojide de var. Dolayısıyla ruhlar arasında böyle bir irtibat söz konusudur. İmam Fahru Razi bunu açıklarken der ki bir insan bir veli kulun, bir büyük zatın kabrine gitse, onu ziyaret etse, orada belli bir müddet bulunsa, murakabe yapsa, o insandan istifade etmeye çalışsa, mutlaka diyor onun maneviyatından istifade eder. Kabir ziyaretlerinde böyle bir şey vardır, fayda da vardır yani. Hatta öylesine bir alışveriş başlar ki o anda diyor, şayet beşerdir, o kabir sahibinde belli bir takım eksiklikler varsa, her ne kadar büyük bir veli zat olsa bile ve o olan eksiklikler ziyaretçide tamamsa o da ondan istifade eder diyor. Böylesine bir alışveriş söz konusu. İnsan insanla bir araya geldiğinde bir de bunun canlı insanların bir araya geldiğini düşün. Evet. Ölüyle dahi böyle bir irtibat söz konusu olabiliyor. İşte ne var demek ki? İnsan hiç konuşmasa bile diğer bir insandan etkileniyor. Çünkü asıl kelam kalptedir. Asıl etkilenme tavırla başlıyor işte. Ahlak ile başlıyor. Gönülden gönüle yol var halila deniliyor ya. Böyledir işte. Onun için bazıları işte mürşidin huzuruna gidildiğinde orada bir 5 dakika oturuluyor. Hiçbir şey konuşulmuyor. Murakabe, rabıta üzere duruluyor. İşte bundan ne hasıl olur? Bu bilinmediği için böyle zannediliyor. Öyle şeyler hasıl olur ki. Asıl çünkü faide ve istifade sükuttadır. Kelam aslında gönülde olan kelama bir engeldir. Şair ne diyor? İnnel kelame lefil fuadi ve innema cu'ilel lisanu alel fuadi delila. Asıl kelam diyor kalptedir. Peki Cenab-ı Hak niçin böyle bir dil vermiş, konuşuyoruz vesaire? Kalpte olanı sadece dışa döküp de karşımızdakine ifade edebilelim diye. Ama aslında kelam bizim kalbimizdedir. Söz bizim kalbimizdedir. Tesir bizim kalbimizdedir. İnsanlar arasında böyle bir irtibat var. Hatta ve hatta Cenab-ı Hak bunu cansız maddelere bile vaz etti. Yani rabıtayı iyi anlayabilmek için şunu öncelikle ifade etmiş olalım. Mesela biz bir mıknatısla bir makası yan yana koysak şunu görmüş olacağız. Mıknatıs makası çekecek. Onları böyle belli bir zaman yapışık şekilde birbirine tutalım. Ondan sonra makası çekelim. Mıknatısı bir kenara koyalım. Bir başka makası bu makasa yaklaştıralım. Göreceğiz ki bu makas diğer makası çekecek.
Ama normalde demir demiri çekebilir mi? Yok. Allah Teala öyle bir kabiliyet ona vermemiş. Onu mıknatısa vermiş. Ama makas mıknatısla belli bir zaman beraber olduğu için, birlikte olduğu için ondan hal almış. Hal. Ondan böyle bir kabiliyet kesbetmiş. Ona sirayet etmiş. Ya bu bir demir. Cansız varlık. Buna rağmen cansız varlıklar arasında bile bir irtibat var. Cenab-ı Hak vazetmiş. Bir tesirlenme var. Şekle bürünme var. Benzeme var. Belli bir zaman sonra onun halini alma var. Bu insanda nasıl olur? Ruh taşıyan, ruh gibi üstün bir varlığa sahip olan Cenab-ı Hakk'ın sırlarını hiç kimseye açmadığı وَمَا اُوتِيتُم مِنَ الْعِلْمِ اِلَّا قَلِيلًا, size ancak çok az bir ilim verilmiştir bu ruhla alakalı buyurduğu, öyle bir kabiliyeti haiz olan insanın insanda irtibatını, ondan etkilenmesini düşün. İşte râbıta tam olarak budur. Yani bu bir kabiliyeti haiz olmayan insanın o kabiliyetleri, o üstünlükleri, meziyetlere sahip olan insanı düşünmesi, tahayyül etmesi, onunla hemhal olması ve onun ahvalinin kendisine sirayet etmesini istemesidir. Onun için Efendimiz buyurur ki sallallahu aleyhi ve sellem, "Hıyaru ibadillahillezine izâ ru'u zükirallah." Allah'ın en hayırlı kulları kimlerdir? Görüldüklerinde Allah'ın hatırlandığı kullardır. Demek ki böyle makamda, mertebede olan kullar var ve bunlar bütün kullar, bütün Müslümanlar değil. Müslümanlar içerisinde Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu gibi اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ, evliyaullah var. Kimdir bunlar? İman edip hakkıyla takva sahibi olanlardır. Bunlar görüldüklerinde suretlerinden, siretlerinden Allah hatıra gelir. Direkt Allah hatırlar. İşte bu hali bizim de alabilmemiz için onları düşünmemiz, onlara rabıtanın manasında olduğu gibi rapt olmamız, bağlanmamız, onların halinin bize sirayet etmesini istememizdir rabıta. Bir tedavi menhecidir. Bunu böyle anlamak lazım. İşte hemhal olmaktan, beraber olmaktan, düşünmekten ve özellikle sevmekten tesir doğar, taklit doğar, benzemek doğar. Bunu anlamamız lazım. Efendimiz onun için ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? El mer'u ala dini halilihi. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Ahlakı üzeredir. Oradaki dinin bir manası da ahlakı demek. Ben onunla takılıyorum, ben onu seviyorum ama onun ahvaline bürünmüyorum. Hayır, İmam Gazali'nin sözünü hatırla. Min haythu la yedri. Sen anlamasan bile ona benzeyeceksin. Onu taklit edeceksin ve bu şekilde artık onun gibi olacaksın. O da hangi yola götürüyorsa seni oraya götürecek. Şer yolunun adamıysa sen de musibetli, şerli bir adam olacaksın.
Evet. Onun için Efendimiz buyuruyor ki kişi kimle arkadaşlık yaptığına iyi baksın. Kimle beraber olduğuna iyi baksın. İyi kontrol etsin. Çünkü belli bir zaman sonra artık onu taklit etmeye başlayacaktır. Onun gibi olmaya başlayacaktır. Koyunla bile beraber olan insan onun gibi oluyorsa, cinstaşı olan insanla beraber olan kişi, onu düşünen, onu muhabbet eden, efendim ona bağlılığı olan kişi elbette belli bir zaman sonra onun gibi olacak. Öyleyse Evliyaullah'ı rabıta yapmak demek, o belli bir zaman sonra onlar gibi olmayı istemek demek. Onlardaki ahvalin bize sirayet etmesini istemek demek. Veli kul ne demekti? Bakın ayetten söyledim size. Hakiki iman edip takva sahibi olan kul demek. Bu neyle olur? Nefsine mukavemet göstermekle olur. Efendimiz buyurur onun için. Leyse şedidu bis sur'a. Asıl pehlivanlık diyor bir başkasını sırt üstü yere getirmek değildir. İnne şedide kullu şedidillezî yemliku nefsehu indel gabab. Asıl pehlivan kimdir? Sinirlendiğinde nefsine hakim olandır. Başka rivayetlerde günahlara karşı nefsine hakim olabilen. Asıl pehlivan Allah dostlarıdır işte. Çünkü en zor şey nedir? Ragıb el-İsfahani der bunu Ezzeri'asında. İnsanın en zayıf olduğu dürtüsü şehvetidir diyor. O şehveti dizginleyebilmek, ona sahip olabilmek, nefsini terbiye edebilmek, kalbini tasfiye edebilmek, bütün Allah Teala'nın dışındaki mahlukattan, alemden kendini tecrid edip Allah Teala'ya tahsis etmek. Bunlar öyle kolay şeyler değil. Yap da görelim. 4 rekat namaz kılma manevi gücüne sahip olmayan adam rabıtayı eleştiriyor. Allah dostlarını eleştiriyor. Hey, onların hayatını okuduk mu acaba? Onların nasıl nefislerine karşı mukavemet gösterdiklerini hiç düşündük mü acaba? Biliyor muyuz? Hayatlarına vakıf mıyız? Olsaydık böyle konuşmazdık. Öyle kolay bir şey değildir. 24 saatleri nefislerini terbiye etmek, nefislerin isteklerine mukavemet etmekle geçiyor. Böyle kolaydı. Belli bir zaman sonra işte nefis mertebe atlayarak mutmainne seviyesine geliyor. Öyle gidiyor kamile vesaire vesaire. Ama bu belli bir işte dedik ya tedavi yöntemiyle oluyor. Bunu hep böyle bir medrese gibi üstattan üstada, tarikat budur işte. Böyle bir menhece sokmuşlar tasavvufta ve bu şekilde işte nefisler terbiye ediliyor, taklit ediliyor. Bu insanlardan bu eğitimle alakalı istifade edilmiş oluyor. Tasavvuf rabıta bu.
Onun için rabıtayı burada böyle kısa, muhtasar bir şekilde, yani insanın insana nasıl benzeyeceği ve insanın insandan nasıl etkileneceği gerçeği üzerinden anlatmaya çalıştık. Bunu bu minvalde anlamak gerekir. İnşallah sonraki derslerimizde de bu nokta üzerinde ayet ve hadislerden durarak râbıta meselesini bitirmeye gayret edeceğiz. Cenab-ı Hak her şeyi olduğu şekil üzere anlayabilmeye hepimizi muvaffak eylesin. Tahrif etmekten, bozmaktan, anlamamak için çaba sarf etmekten, inattan, taassuptan hepimizi masun ve mahfuz eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak istifadeli kılsın. İnşallah bir sonraki dersimizde rabıtaya Kur'an-ı Kerim ayetleri üzerinden ne tarz işaretler vardır bunlar üzerinde konuşacağız. Ve sallallahu teala aleyhi ve selleme teslima velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.